Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> ilk karta bakacak olursak Büyük Arkana Soytarı kartıyla başlıyoruz. Bakın karşınızdaki kişi özellikle ilişkiyle ilgili biraz böyle bir içgüdüsel mi diyelim, böyle bir fevri hareketlerde, davranışlarda bulunmuş olabilir baktığımız zaman arkadaşlar. Yani içimden böyle geldi, böyle davranacağım. İçimden böyle geldi, kesin bu böyledir şeklinde biraz riskli adımlar atmış olabilir ilişkiyi ilgilendirecek şekilde. Biraz belki de kimileriniz için özellikle ilişkinin ya başlamasını engelleyecek şekilde ya da ilişkinin sekteye uğramasına sebep olacak şekilde kendine göre biraz dediğim gibi güdülenmiş, anlatabiliyor muyum? Bu böyledir bence ya da böyle olmalı ya bana ne böyle istiyorum şeklinde hareketlerde bulunmuş olabilir. Ani çıkışları ya da ani hareketleri ya da kararları olmuş olabilir gibi gözüküyor baktığımız zaman arkadaşlar. Ben buna bir kart daha seçmek istiyorum.
Tılsım ası kartı. Şimdi özellikle bakın aniden bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Aniden birdenbire bakışırken bir ilişkiye bir gaza gelmiş olabilir. İlişkiye başlamış olabilirsiniz. Ya da kimileri zaten var olan ilişkinizle ilgili arkadaşlar, hayatıma ben tekrardan başka bir düzen kuracağım, yeni küçük somut bir başlangıç yapacağım diyerekten sizden uzaklaşacak bir şekilde içgüdüsel bir adım atmış olabilir gibi gözüküyor. Ki ben ikinci senaryonun daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bana ne ya, ben gidiyorum ya da böyle olması gerekiyor. Yok ya herhalde olmayacak gibi, anlatabiliyor muyum? Onun gözünde de aslında riski barındıran ama böyle biraz güdülenmiş bir şekilde içgüdüler eşliğinde gitmiş ve kendiyle ilgili yeni bir ben hayatıma başlangıç kuracağım şeklinde ya da bu ilişki başlamayacaksa da ben hayatıma bir şekilde başlangıç kuracağım şeklinde bir enerjisi olmuş olabilir. Hatta kimileri ilişkiyi hani bitirmekle ilgili olmasa bile arkadaşlar ya da başlamadan bitirmekle ilgili olmasa bile ilişkiniz varmıştır ama bir yerde atıyorum şehir dışında bir iş teklifi gelmiştir ve bunu aniden değerlendirmek istiyorum diye ilişkiyi de belki de riske atacak şekilde adımlar atmış olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci kartımıza bakacak olursak özellikle bir şeyle ilgili çok fazlasıyla inat etmiş gibi gözüküyor. Yani size karşı özellikle arkadaşlar. Hayır, bu konu böyle olmalı. Hayır, bir şey hissetmiyorum. Hayır, neden ilk adım ben atayım ki? Bakın yine senaryolara göre de burada değişiklik gösteriyor. Ama böyle bir kendisini koruma altına almak istemiş. Kendisini böyle bir set arkasına almak istemiş arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle büyük bir çoğunluğunda da baktığımız zaman böyle bir sanki atıyorum işte siz ona haksızlık yapıyormuşsunuz da ya da bir şeyde diretiyormuşsunuz da onun sınırlarını aşmışsınız gibi. Yani böyle bir sanki bu aşktan sizden ya kendini savunması gerektiğini düşünmüş ya da dediğim gibi bir fikrinize karşı çıkmış. Hayır, bu illa da böyle olacak şeklinde bir inat enerjisi içerisinde olmuş olabilir baktığımız zaman arkadaşlar. Üçüncü kartımızda Kılıç Şövalyesi kartı var. Bakın şu anda karşınızdaki kişi size doğru hızla gelerek konuşmalıyım, konuşmalıyım, konuşmalıyım. Ama bu çok böyle romantik konuşma da değil, öyle söyleyebilirim. Sanki açıklığa kavuşturmak istediği, anlatmak istediği bir derdi var. Ama aynı zamanda da sizden de tabii ki duymak istediği. Yani bir şeylerin dürüstçe konuşulması gerekiyor şeklinde bir inancı var karşınızdaki kişinin. Bazı şeyleri biraz soğukkanlı bir enerji olabilir arkadaşlar bu.
Biraz kendine göre mantık çerçevesinde yapılması gereken bir enerji olabilir. Çok böyle duygusal bir konuşma değil. Duygusal bir konuşmadan değilden kastım duyguları yok manasında değil ama hani ona göre atıyorum X konusunu ne yapmalı, ne etmeli konuşarak hani bir çözüme kavuşturmalısınız gibi düşünün bunu. Böyle bir sanki cool tarzda tabiri caizse bir şeyleri dediğim gibi oturtmak, açıklamak ve kendi kafasında da oturtabilmek adına bir konuşma yapmak istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi şu anda arkadaşlar. Biraz ama sert sözler içinde biriktiriyor olabilir ya da dediğim gibi hani duygudan uzak, hani mantık çerçevesinde motomot derler ya, biraz sanki öyle bir konuşma yapmaya ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Dördüncü kartımızda şimdi bir kere bu kişi bakın sizinle yeni anılar yaratmak istiyor. Bir kere bu kişinin hayatında bir kalıcı etkiniz olmuş, onu söyleyeyim arkadaşlar. Belki de işte küstünüz, ayrıldınız vesaire olanlar olabilir. Bir türlü oturtamamışlar, oturtamayanlar olabilir ama bu kişinin hayatında dediğim gibi böyle bir yer edinmişsiniz bir kere. Hani böyle hani bir yerden bir parfüm kokusu estiği zaman sizi hatırlamak gibi bir kalıcı olmuşsunuz sanki onun içinde. Ama aynı zamanda bu kişi sizinle yeni anılar yaratmak istiyor. Sağlam temelli anılar yaratmak istiyor arkadaşlar. Kendini hani evinizde hissedersiniz ya, soğan kavrulur, evinizi hatırlarsınız. Bir yerde soğan kavrulması kokusu duyduğunuz zaman öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Soğan çok romantik olmadı ama hani anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle insana güven veren, evinde hissettiren, kalıcı olan, ömrü boyunca hep belli bir anıları hatırlatan ve ona o hani güveni veren o enerjileri sanki sizinle de yine yeni anılar, yeni duygular yaratmak istiyor gibi gözüküyor şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ona aynı zamanda yuvayı, anlatabiliyor muyum? Sevilmeyi, koruma enerjilerini de yine anımsatan bir tarafınızda olabilir. Yani bazı insanlar bazı insanlardan o şekilde elektrik alır arkadaşlar. Yani nedense kendimi güvende hissediyorum gibi. Biraz böyle bir sanki hissiyatı var ve dediğim gibi yeni anılar da yaratmak istiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi sizinle ilgili. Sondan bir önceki kartımız önümüzdeki günlerde biraz böyle bir ruh halini, belki de kendi iç dünyasındaki huzuru, barışı, sakinliği koruyabilmek adına arkadaşlar kendini biraz kapatmayı tercih edebilir. Biraz böyle sessizde kalayım, sakinde kalayım, inisiyatif almayayım, hemen hareketlerde bulunmayayım şeklinde. Anlatabiliyor muyum? Gönlünü, kalbini, belki de burada fevri şekilde söylemek istediklerini, kendini belki de işte huzur, barış kaçmasın, hepten bozulmasın diye de olabilir. Ama bir şekilde dediğim gibi kendini kapatmayı en azından bir süre daha tercih edebilir. Güvenli alanında, barış içerisindeki alanında tabiri caizse kalmak isteyebilir gibi gözüküyor arkadaşlar.
Ve son kartımıza da bakacak olursak bakın kupa onlusu kartıyla olgunluk kartı. Şimdi bu kartı ben buraya seçtim arkadaşlar. Önce buraya geçtikten sonra şuraya bir kart seçme ihtiyacı duydum. Ve buraya gelmeden önce söyleyeyim, bakın özgürlük kartı da var. Dediğim gibi kendi iç dünyasında sakinliğini, sessizliğini korumak adına biraz kendisini bağımsız, özgür bırakmak, kalbini kapatma enerjileri içerisinde olabilir. Fakat bir yandan da bakın hem kupa onlusu kartı hem de olgunluk kartı. İlişkiyle ilgili önümüzdeki günlerde yavaş yavaş biraz daha olgunlaşma enerjilerine doğru daha da evrilebilir. Atıyorum bakışıyorsanız evet ben çıkmaya başlamak istiyorum. Çıkıyorsanız evet ben işte Akrep Burcu ile evlilik istiyorum. Ya da evet burada çocuksu davranmıştım şimdi anlıyorum gibi yavaş yavaş böyle bir olgunlaşma enerjisine doğru da evrilebilir. İlişkiyi de evriltmek isteyebilir arkadaşlar. Ama ilk etaptaki enerjisinin ben biraz daha kapalı bir enerji olduğunu düşünüyorum. Ki bunlar arasında illa zaman sıralaması olmak zorunda değil ama kapalı bir enerjide kalmak ve biraz özgür tırnak içerisinde sükunet içerisinde kalmayı tercih edebilir. Ama yavaş yavaş belki de bu özgürlük ya da sükunet ona iyi gelebilir. Kupa onlusu enerjisine daha sıcak bakma, daha olgunca hareket etme enerjilerine daha açık olma gibi duruma doğru evrilecek gibi gözüküyor karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.